Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle terbiyeli tavuk çorbası yapacağım, şehriyeli. Tencereme iki yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Üzerine bir su bardağı şehriyemi ilave ediyorum. Şehriyemin rengi dönene kadar kavuracağım. iki yemek kaşığı sıvı yağ ve bir su bardağı tel şehriyeyi tenceremde kavuruyorum. Önceden hazırladığım bir litre tavuk suyumu şehriyelerime ilave ediyorum. Şehriyelerimi kaynamaya ve pişmeye bırakacağım. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Bir on dakika kadar pişecek kısık ateşte. Sonrasında meyhanesini yapacağız. Çorbamın meyhanesini yapmaya başlıyorum. bir buçuk yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı un, yarım limonun suyu. Karıştırıyorum. Çorbamın suyundan da ilave edeceğim. Evet. Çorbamın suyundan ilave ediyorum biraz. Kesilmemesi adına karıştırıyorum. Çorbamı ilave edebilirim. Ocağımın altını açıyorum. Hızlı hızlı karıştırıyorum çorbamı. Ee, tuzunu ilave ediyorum. Benim tavuk suyum da zaten hafif tuzluydu. O yüzden yarım tatlı kaşığı kadar bir tuz ilave ediyorum ben çorbama. Ve bir yemek kaşığı nanemin içine bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ettim. Çorbamın üstüne sos olarak gezdireceğim. Pişen nanemin içine hafif çorbamdan ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı, her şey yerinde. Afiyet olsun.